Birincisi pek benzeri olmaması açısından çok önemli. İkincisi belediye dediğiniz zaman halk evi. Yani bildiğiniz halkın evi. Dolayısıyla halkın sadece kendisine değen sorunlarını değil, birikmiş diğer sorunların da tartıştırıp çözüm yaratacak zeminler yaratmak da belediyenin işi. Bu konuda Başkan Ali Kılıç hakikaten çok yaratıcı bir iş yaptı. Ve Türkiye'de çok büyük eksikliği olan, çünkü biliyorsunuz mesela bunların öncüsü Davos Forumu'dur. Davos Ekonomi Forumu'na devlet düzeyinde katılır insanlar ve oradaki tartışmalardan çıkan sonuçlar da devletler tarafından uygulanır. Tabii ki yani Maltepe Ekonomik Forumu'nun gidecek çok yolu var. Ama doğru bir modelde doğru bir adımdır. Her geçen sene de bence kalitesi artıyor.
Alanında uzman akademisyenler burada. Aynı zamanda uzman siyasetçiler de burada. Cumhuriyet Halk Partisi'nin uzman siyasetçileri de burada.
Yani uygulamacılar ve teorisyenler bir arada buluşuyor.
Evet, bunun önemine biraz da vurgu yapabilir miyiz?
Bunun ötesinde bir şey daha var. Benim gördüğüm kadarıyla sadece uygulamacılar ve teorisyenler değil, İş dünyasına yani pratik sonuçları uygulayanlar da yavaş yavaş katılmaya başladı bu sürece. Bu önemli. Sonuç olarak zaten kamu dediğimiz zaman biz Türkçe'de biraz eksik kullanırız. Kamu özel sektörle devletin karışımıdır. Yani İngilizce tabiriyle public dediğiniz zaman bizdeki sadece devleti kastetmez. Kamuyu oyunu da yani vatandaşı da kapsar bu olay. Bu sebeple ne kadar çok katılımcı olursa, ne kadar kapsayıcı olursa bu forum o kadar başarılı olacak.
Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu da buradaydı. Özellikle ekonomik çözümde şeffaflık ve özgürlüklerden yana olmanın önemine vurgu yaptı.
Doğru.
Bu konu hakkında neler söylemek istersiniz?
Çok basit bir şey söyleyeyim. Yani siz paranızı geri alamayacağınız bir adama borç verir misiniz? Bu kadar basit. Yani hukuk karşısında sizden daha imtiyazlıysa, kaba kuvvete gelince iş yine sizden daha güçlüyse siz ona para da vermezsiniz, pul da vermezsiniz, <laughs> yeri gelir selam da vermezsiniz. Bugün Genel Başkan'ın o çerçevede en doğru laf ve bence tabii katıldığım cümle, özgürlük olmadan, demokrasi olmadan can ve mal hürriyeti olmaz, güvenliği olmaz. Yani bugün istediğin şirkete el koyabilen bir devlet var, kayyum var, kayyum sistemi var. İstediği kişiyi vergiyle cezalandıran bir hükümet var. İstediğine istediği kadar para veren bir hükümet var. Bunların olduğu yerde ekonomi yok zaten. Yani oradan <laughs> başlayalım.
Son olarak Türkiye'de yükselen enflasyonla birlikte hayat pahalılığı da arttı şüphesiz. Bununla ilgili hükümetin attığı adımların kur korumalı faiz gibi, altın desteği gibi bunların çözüm olacağına inanıyor musunuz?
Hayır, onlar zaten sebep. Hani meşhur bir laf var ya, faiz sebep, enflasyon sonuç diye bir safsata var. Doğrusunu ben söyleyeyim, AKP sebep, enflasyon sonuç. Yani şu ana kadar yaptıkları enflasyonu artırmaktan başka hiçbir şeye yaramadı.